Her yıl bahar aylarında milyonlarca insan polen sebebiyle alerjik reaksiyon yaşıyor. Polen alerjisinin kalıcı bir tedavisi yok ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü üniversitelerde bir çalışma başlattı. Çalışma vatandaşlara hava durumu gibi polen raporu sunmayı hedefliyor. Açılan internet sitesinde hangi ilde hangi polen türünün ağırlıklı olduğu anlık olarak paylaşılıyor.
Polen alerjisi bahar aylarında milyonlarca insanı etkiliyor. Kalıcı tedavi yöntemi olmayan polen alerjisine karşı bilim dünyası farklı kolaylaştırıcı çözümler arıyor. Bu çalışmalardan biri de Türkiye'de geliştirildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile Ankara Üniversitesi'nin ortak çalışmasıyla polen alerjisi yaşayan vatandaşlara bilgilendirici bir internet sitesi kuruldu. Sitede vatandaşlara hava durumuna benzer şekilde illerin polen durumu bilgisi veriliyor.
Özellikle astım ve alerjik durumu olan vatandaşlarımız bu sitemizi takip ederek polen durumunu görebiliyor. Mayıs-Haziran ayları özellikle polenlerin daha sık ortaya çıktığı dönemler. Bizim web sitemizi takip ederek vatandaşlarımız nerede bulunması, nerede bulunmaması gerektiğine veyahut da hangi tedbirleri alması gerektiğine dair bir takım bilgilere edinebiliyor.
Ankara Üniversitesi'nce oluşturulan web sitesinde atmosferde bulunan polen çeşitlerine ve yoğunluklarına ilişkin veriler yer alıyor. Site üzerinden 3 günlük tahmin raporlarına ulaşılabiliyor.
İnternet sitesindeki polen tahmin raporları üniversite kampüsü ve Ankara Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'ndeki polen tuzaklarından elde edilen verilerle hazırlanıyor.
Bu polen tuzakları hava çekme esasına dayanan sistemler havadaki partikülleri yakalıyorlar. Dakikada 10 litre hava çekme özelliği gösteriyor bu cihazlar. Gövdesi içerisinde bir yapışkan şeffaf bant var ve bu bantın üzerine havadaki polenler yapışarak toplanıyor. Elde ettiğimiz verileri derleyerek web sayfamızda bir polen riski şeklinde halkımıza duyuruyoruz.
2021 yılında oluşturulan sitenin ana amacı, polen alerjisi olanlara yönelik yeni bir tedbir mekanizması geliştirmek.
Alerji ve astım hastalarını hizmet etmek, yaşam kalitelerini arttırmak, üçüncü olarak polen saçma dönemlerinin bilinmesinin ne kadar önemli olduğunu onlara öğretmek.
Polen türleri ağaç, çalı, yabani ot ve çayır poleni olmak üzere 3 ana kategoriye ayrılıyor. Uzmanlara göre her bitkinin polen türü birbirinden farklı.
Mesela Türkiye'de 12.500'den fazla bitki taksonu var. Asıl rüzgarla tozlaşan bitkiler bizde alerjik reaksiyona neden oluyor. Bir huş ağacının erkek çiçeğinden 12 ile 20 milyar gibi büyük rakamlarda polen atmosfere verilmektedir.
Özellikle ağaçlarda bulunan bazı polen türleri rüzgarın da etkisiyle oldukça uzak mesafeler kat edebiliyor. Örneğin Ankara'daki bu çam ağacının poleni 450 kilometre yol kat ederek İstanbul'da görülebiliyor. Hatta bazı polen türleri kıtalar arası bile mesafe kat edebiliyor.
Ve iklim değişikliği. Uzmanlara göre küresel ısınma bitkilerin polen saçma dönemini de olumsuz etkiledi.
İklim değişikliği, sıcaklık özellikle atmosferde polen konsantrasyonunun artışına hem de bitkilerin polen saçma dönemlerinin uzamasına neden olmaktadır. Bitkilerde polenizasyon dönemi genel olarak Şubat'la Mayıs aylarında olurken küresel ısınma nedeniyle bu Ocak ayına da son zamanlarda çekilmiş durumdadır.
İklim değişikliği sebebiyle polen saçılımını artık yılın her döneminde görebilmek mümkün. Örneğin elimdeki bu kozalaktan 5 ila 6 milyon adet polen saçılımı gerçekleşiyor. Kozalağın bulunduğu ağaçtan saçılan polen sayısı ise milyarlarca.
İnternet sitesinde polen saçan bitkilere yönelik bilgilendirici görseller ve metinler de yer alıyor.